Arkadaşlar güzel bir şekilde gene atladık. Okyanus serveri moduna halledeceğiz. Şuradan kardeşim pompalı mı? Pompalı. Ananı avradını. Alayım şunu. Mermi aldım. Kaç abi. Lan dur. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Tamam, iyi kaçtık, iyi kaçtık. Allah kahretsin. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Bunları hallettik. Hadi bir aradan çıkın kardeşim. Kitimi basıyorum arkadaşlar. Adeta gümbür gümbür ilerliyoruz. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Tamam. Ne bu? S on iki K. Gel buraya. Oynanır kardeşim. Oynarız. Sıkıntı yok. Şuradan enerjiyi basalım. Vallahi bir şekilde gene ayaktayız arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Hiçbir sorun yok. Adam lan bu. Aha aşağıda. Oo, şuna bak. D B S aldı. Tamam. Hemen acil şuradan. Bak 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 bak. Oğlum. Ayık olacaksın, ayık ayık. Yoksa böyle ölürsün kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Ulusu da iyiymiş ha. Lan. Neredesin lan sen? Nereye gidiyorsun sen mumyalı? Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel buraya. <clears throat> Bunu da hallettik arkadaşlar. on numara bir şekilde ilerliyoruz adeta. Bir dakika kaldı ortanın açılmasına. Sakin oynayacağım. Açılsın öyle gidelim abi. Acelemiz ne? Lan adam geldi. Nasıl o kadar fazla uçtum ben? Şöyle tahmin ediyorum ama fazla uçtuk arkadaşlar. Bu adam bizi hiç yormasın. Tamam. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Hadi. Çok iyi. Direkt hızlı hızlı hızlı. M G neredesin M G? Kaç abi. Tamam, M G'mizi aldık. Zaten mermiyi değiş. Üstü adam. Geleceğim lan sana. Aha.
Niye bu kadar mermi harcadım lan ben buna? Tamam, mermi değiş gene. Hayır. Oğlum sen ne yapıyorsun Yusuf? Yusuf o nasıl pink Yusuf? Ayak sesi yukarıdan geliyor. En üstte bu. Oha. Şurayı ben lootlayayım ya. Dur kitleri alalım. Kitler lazım. Okey, üst katta adam. Ee, şuradan şu lootları bir toplayayım arkadaşlar. Bunda ne var? Bunun loot'u iyidir bu arada. Tamam. Vatoz'la da ilerleyebilirim ama ilk bununla biraz gidelim. Hayır ya. Abi sen nereden çıktın be oğlum? Abi o nasıl pusmak Allah aşkına, o nasıl pusmak ya? Vallahi o nasıl pusmak ya? Nasıl başarıyorlar böyle pusmayı? Kudurursun, yemin ederim kudurursun. Hayır bak, en ufak bir ses alsam iyi de döndüm. Duvarda sandım ama en arka taraftaymış yani. Pusunun da o kadarı da yani fazla be kardeşim. Vallahi fazla ya. Oğlum sen bittin sen. Sen bittin sen. Seni yakalayacağım ben. Filmi de çaldı üstüne. Bu muydu lan? Buradan oynanmaz ya buna. Yat lan aşağı. Girelim şuraya bir yatalım. Kendi lootumu almak istiyorum. Benim hakkım çünkü kardeşim. Ben, benim almam lazım o loot'u. Kaskım yeleğim çok kötü. Tamam tamam. Ya pusmasınlar, başka bir şey istemiyorum abi. Aha. Vay maymun seni vay. Gel buraya.
Aptal seni, yat aşağı. Gördüm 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 gördüm. Tek mi bu? Abi tamam, yukarıda tek. Biri tek, biri tek. Çok iyi. Mermiyi değişim, geleceğim sana. Kaçma lan. Ha, eve gidecek arkadaşını kaldırmaya. Akıllı seni. Ha, kaldırmaya mı gidecek bu? Aynen kanka, aynen aynen. Güzel. Aa, o ne yapıyor lan o? Aşağı düştü. Ama açıktan koşuyor. Bunu yakalarız bu arada. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aynen kardeşim, şu anda kaldırdın kendini. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Tokiler karıştı. Geliyorum. Bekle beni Tokiler, geliyorum. Kaç kişi var oğlum?
Nasıl patlaması reis? Yat lan aşağı. Ulan çıldırırsın ya. Yemin ederim bombayı şuraya attım. Adam burada patlamıyor. İki tane M dört mermisi attım patlamıyor. Yumruğu hak etti. Yumruğu hak etti kardeşim. Ama saçma ya. Harbiden bir tık saçma bak. Bu olayı gerçekten anlamıyorum. Size oluyor mu arkadaşlar? Buraya bir yazar mısınız abi buraya etiketleyip? Hayır, bomba yanında. İmkansız patlamamasının burada imkan ihtimali yok. Aha. Ay gene Toki Fight arkadaşlar. Ama yasnaya bu sefer. Allah kahru böyle kalabalıklar sıkıntı. Bir anda şuraya çıktım. Tamam. Anana avradını. Kaç kişi var oğlum burada? Tamam, kitimizi dönelim bir. Enerjiyi de basalım. M G'nin mermisini değişmem gerekiyor. Sonra bas baba bas. Hepsini oynayacağım. Sıkıntı yok. Şimdi geliyoruz abi aşağı. Tamam, sen nereye gidiyorsun öyle sen? Bende halen daha scope yok mu? Ben mal mıyım abi? Benim niye scope'um yok? Lazerle kendimizi zorluyoruz. Oo, mermi fazla. Gördüm sizi, gördüm sizi. Nereye kaçıyor lan bunlar? Apaçık adamlar. Arabaya koşuyorlar. Tamam.
Hayır. Ulan sen nereden çıktın be oğlum? Ya abi sen nereden çıktın ya? Ya senin kamuflajı bak, kamuflajı kes, kamuflajı. Allah aşkına kamuflajı kes. Şunun şekli şemale bak. Aa, şunun şekli şemale bak. Aynı takımları bir de halen daha oraya bakıyor. Olur abi öyle şeyler. Arkadaşlar kırk puan almışım. Çok rahatsız edici bir oynayış var. Gerçekten çok rahatsız edici bir oynayış var. Yani olabilir ama oynayış stili böyledir yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum. Let's go. Baba sevdiğiniz arkadaşlar Livik maçlarında kardeşim gene atladım. Geçen valla Livik bir girdik. Gayet güzel oynadı yani. Gayet güzel sardı. O yüzden bir tane daha girdim kardeşim şurada. Konuşmayı unuttum. Şu an bir tane daha girdik arkadaşlar. Teşekkürler. Aha gel. Baba mermi attı bak. Teşekkür ederim. Var mı daha? Oğlum öyle gelme ama bak sıkıntı. Sen niye öyle geliyorsun ki? Tamam. Lan tekte mi kaldı o? Ketempere'ye geleceğiz abi. Lan çık şuraya. Kilimi çaldı ya. Benden bombayı da oraya attı. Nasıl yedi lan o? Vallahi adam. Dümen, aa diğer adam nasıl öldü? Tamam. Nasıl fight geçiyorum Livik? Bu ne lan? Benim niye tabancam yok halinde? Ya abi otomatik toplaması bir tık tilt bir şey ama ya. Tamam. Arkadaşlar bir tane kill, iki tane kill gitti hatta. Bir tane adam, bir tane adam benim yüzümden öldü. Vallahi adam benim yüzümden öldü. Tabanca yok mu abi tabanca? Şuradaki adamda vardı. Bu değil, bu değil. Bu değil. Aha bunda var. Tamam. Bahsettiğim kişi o değildi ama bunda da varmış, güzel.
Tamam. Oradan kaçamaman lazım senin ama ya normalde kardeşim gerçekten. Helal olsun. Tebrik ederim. Allah kahrobela. Patlat patlat. Ben de seni patlatacağım. Vallahi fena ortalık karışık burada. Peki bunlar nerede fight attı? Ozan. Fazla açıkta dolaşma kardeşim, sıkıntı çıkar. Aa ortaya açmadım lan. Gördüm seni, gördüm. Tamam, Karate King. Nerede lan bu adamlar? Aha vurdu birbirini. Çok kötü sattım ikinciyi. Son biri burada. Basitsiniz kardeşim. Hadi lobi, hadi lobi. Hadi lobi abicim, hadi lobi kardeşim. Burayı gayet arkadaşlar hakkımla hak ettim. Hak ettim kardeşim burayı. Güzel bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güzel iyiyiz ya. Arkadaşlar vallahi güzel bir şekilde burayı aldık. Bu arada tam şu anda like'lara basabilirsiniz. Tabii unutmuş olabilirsiniz. Aha M X'ini de aldım ya. Abi X'de kardeşim. İyisi en iyisi yani kardeşim. Bunlar olmazsa olmaz. Yakın fight ne ileri? Bir de yakın fight oynadığımız için bunları aldım. Tam şu anda arkadaşlar like'lara basabilirsiniz. Ayrıca bir de arkadaşlar bir buçuk milyon aboneye son otuz bin abone kaldı kardeşim. Onu bir söyleyeyim. Bak müzik de fark ettiniz mi? Abone olun direkt. Abone olun diyor burada direkt. Onu ben bir söyleyeyim.
Abi buradan sıkıyorlar en son. Neredesiniz reis? Neredesiniz kardeşim? Ha bunlar aşağı girmiş. Baba bunlarla uğraşılmaz. Sıkıntı abi. Livik bir de aşağı girdilerse bunlar tahmin etmeyeceğiniz yerdedir yani. İmkan yok abi. Bot ne yapıyor? Tamam. Ha inci alacak. Ben sana onu salır mıyım ya? Hatta lootlamış gibi yapacağım. Bekle, sanki böyle loot alıyormuş gibi. Burada durayım böyle bir. Anana avradına. A V M sesi geldi bir yerden. Tamam. Lan korktum harbi, o nasıl bir A V M sesiydi. Buradan bandajı basalım. Aha tepeden birileri sıkıyor. İlk tepedekini vuracağım. Aşağıdan birini vurdu. Gel buraya gel. Araba nereye gidiyor? Hayır. Mermi bitti. Bu buradan baygın mı aldı? Tepede durdu bu arada. Tamam. Bir doksan değişik bir şey ya. Aha. İşte bize bu lazım kardeşim. Böyle sıkın. Böyle sıkın abicim. Böyle sıkın. Geliyorum. Aha kaldırmaya geliyor. Şu anda kaldırdın. Aynen. Gidelim. Nereye gideceğiz? Şuraya bakalım, hemen dolaşıyoruz. Neredesiniz baba? Neredesiniz? Allah'a kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla geldi.
يما ابو شاوشه.
Aha. Hello, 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 hello. Arabic my friend.
الو الو، لا تفلش لا تفلشني لا تفلشني please، صديقي صديقي.
Please, please. Please, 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 please. Bu kim? Ne oldu şimdi? Please. Ne polis, polis kardeşim, polis, polis. Please ya şey diyor arkadaşlar. Ne olur beni finishleme diyor. I am hacker, I am hacker. Hello, hello. Baba ban yiyeceğim ben ya. Yüksek ihtimal ban yiyeceğim arkadaşlar. Bu ne yapıyor, bu ne yapıyor, bu ne yapıyor? üç yüz altmış dönelim mi şuna şöyle?
Abi sen de böyleyiz. Allah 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 Allah. Kaçıyor. Ha, oynuyor. Gel. Gel kardeşim, gel kardeşim. O bir tık tehlikeli, bekle. Allah kahru bela. Dur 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 dur, evlilik kalsın bir. Bekle, sakiniz. Ne? Nasıl bayıldı lan bu? Aa, duvar arkası bayıldı. Kardeşim vallahi benim suçum yok. Maç ban yiyeceğim gibi ya. O adamlar da beni raporladı yüksek ihtimal. Aha bu ne yapıyor? Gel buraya. D P'li nerede D P'li? D P'li nerede? Şuradan biri D P ile sıkıyordu bana. Ben seni salır mıyım ben? Al işte bak. Allah kahretsin, D P'liye bak. Abi Allah'tan bilmişim şu arabaya. Halen daha görmedi beni. Hadi oynat bakalım. Adam görene kadar. Ne? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Bu adam ne yapıyor kardeşim? Biri gelsin açıklasın bana. Biri gelsin bana şu anda açıklasın. Bu adam ne yaptı? Son bir adam kaldı arkadaşlar. Gene bu arada Livik'te yirmi sekiz kill gene güzel. Geçen de otuz almıştık. Hatta son adama bini salmıştım galiba. otuz bir işte otuz yani. Fazla fark yok zaten ama. Şimdi yirmi sekiz gerçekten Livik maçları zevkli geçiyor. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen etmeyi unutmayın. Arkadaşlar son bir adam nerede olabilir ya bu? Arabada oturuyor olabilir mi? Tam burada yok. Bu arabada yok. Kayanın arkasında yok. Her yeri kontrol edeceğim yani. Nerede olabilir ki yani? Nerede? Evde. Duydum sesi. Sana bir zulüm yaşatayım mı beni ya? Zulüm kardeşim gel. Tamam. <laughs> Yumruk aç. <laughs> Niye yumruk atmaya çalışmadı bana? Beni yumruk atmaya çalıştı vuracak ama tahmin edemez ki abi. Güzel bir şekilde arkadaşlar bu maçımız bitti. Çok teşekkür ederim izlediğin için. Yarın yine saat altıda yepyeni bir video ile karşınızda olacağım. Like atıp kardeşime abone olabilirsiniz. Bildirimleri de anında almak istiyorsanız arkadaşlar abone olup tüm olarak ayırabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.